Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kilim deseni uzun lif modelini göstereceğim. Şöyle yakınlaştırayım, bu şekilde kulpları var. Şöyle. Renklerine bayıldım ben. Bu tonları tercih ettim ilk size göstermek için. Şimdi ise işleyeceğim renkler şu şekilde olacak. Nazar boncuğu gibi olmasını istedim. İsterseniz başlayalım. Tekrar beş numara milimi alıyorum. Ve orta kısmını sarıyla başlayalım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Orada birçok çeşit lifimi işlediklerimin hepsini oraya atıyorum. E, tercih ederseniz oradan da bakabilirsiniz resimlerine. Evet, Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. Bir zincir çektik. Bir tane fıstık yapalım. Kapatalım. Tekrar bir fıstık daha yapalım. Bunu da kapatalım. Evet, şimdi bir fıstık yapalım. Kapatmayacağız bu sefer. Bakın arkadaşlar, şuraya değil. Bakın şuraya değil. Şu ilk yaptığımız yere batıyoruz. Ve fıstığımızı buraya yapıyoruz. Evet. Kapattım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi orta kısmını oluşturduk. Şu şekilde. Bakın şöyle oluşturduk. Şimdi ipimizi keselim. Evet, orta kısmını yaptım. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar bir zincir çektim ve şuraya sabitliyorum. Bir tane fıstık yapalım. Kapatalım. Evet, tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Bu sefer kapatmayıp şuraya bir fıstık daha yapacağım. Evet, şimdi kapatalım fıstığımızı. Evet arkadaşlar, şöyle yaptık, bakın. Tam göstermek istiyorum şu şekilde. Şimdi buraya üst sıraya geçeceğimiz için bir fıstık yapalım. Kapatalım.
Bir fıstık daha yapalım. Bu sefer kapatmayacağız. Şuraya beyaz ve sarının birleşim yerine bir fıstık daha yapacağız. Şimdi bu ikili fıstığımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde ikinci karemizi de oluşturduk. bir, iki, iki fıstık yapıyoruz. Şuraya da. Evet, bu iki fıstığı da kapatalım. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Tekrar bir fıstık yapalım. Bu sefer kapatalım. Evet, kapattım fıstığı. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Ve şuradan bir tane daha fıstık yapıp şöyle kapatıyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Bir buraya, bir de şuraya önüne bir fıstık yapalım. Evet, kapatalım. Şimdi tekrar bir fıstık daha yapalım. Bunu kapatalım. Aynı köşelerde bu işlemi uyguluyoruz. Bir fıstık yapıp kapatıp ardından ikili fıstıkla karemizi oluşturuyoruz. Evet, bunu da kapatalım. Evet, ikili fıstığı yaptım. Kapatalım. Kapattım. Şimdi şöyle tekrar buraya bir fıstık. Burada kapatmıyoruz ve şuraya bir fıstık daha yapıyoruz. Son köşeyi bu şekilde tamamlayacağız. Bakın arkadaşlar, ikili fıstık yaptım. Sadece kapattım. Ve ikinci sıramızı oluşturduk. Bakın bu şekilde arkadaşlar oluştu. Şöyle yapalım. Bakın isterseniz bu şekilde ortayı yaptık. Şimdi beyazı keselim ve mavi ile devam edelim. Aynı şekilde bu işlemi uygulayarak bir sıra mavi, bir sıra da beyaz yapalım. İki sıra. Daha sonra şu yeşil kısmını sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şurayı işlediğimiz şekilde şu iki sırayı da ördüm. Şöyle göstereyim. Şimdi şu kısmını yapacağız. Bakın burası biraz daha farklı oluyor. Şöyle. Evet, sarıyı alıyoruz. Sıra sarıda. Bir zincir çekiyorum. Aldım. Şöyle köşesine ipimi sabitledim. Ve başlıyorum işlemeye. Aynı şekilde bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar bir fıstık yaptım. Ve şuraya geçtim. Evet, şöyle göstereyim. Tekrar bir fıstık daha ve dibine de bir fıstık. Evet, bu şekilde yapıp kapattım. Evet arkadaşlar, şuraya kadar aynı şekilde işleyelim. Evet, köşeye geldim. Şöyle. Burada bir fıstık tepesine yapıyorduk. Kapatalım. Bir fıstık da bunun tepesine ve kapatmadan şu sarı ile beyazın arasına bir fıstık daha yapıyoruz. Bu şekilde ikisini bir kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, burayı böyle yaptım. Şimdi tekrar düz bir şekilde bir başına bir önüne ikili fıstık yaparak karelerimizi oluşturacağız. Şöyle kapattım. Evet, şuraya kadar aynı şekilde düz bir şekilde gelelim. Devamını göstereceğim. Evet, köşeye geldim arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şurayı yaptık yani anlayacağınız. Şimdi şurayı göstereceğim sizlere. Burada ipimizi koparmadan geçiş yapacağım ben. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şuradan dibine batıp şu şekilde yapıyorum. Bu işlerken içinde kaybolacak zaten. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde geçtik. Şimdi bu fıstığın tepesine ve önüne ikili fıstık yaparak karelerimizi ilerleteceğiz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde karelerimizi işleyelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra bir üst sırayı göstereceğim sizlere. Sarı kısmı bitirdim arkadaşlar. Şuraya geldim. Şurayı şöylece bırakacağız. Keselim ipimizi. Şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde. Beyaz ipimi alıyorum ve beyazla devam ediyorum. Evet, bir zincir çektim. Şu köşeye batarak başlıyorum. Evet, fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar aynı şekilde bir buraya bir önüne ikili fıstık yapacağım kareyi oluşturmak için. Şöyle kapattım. Evet, oluştu karemiz. Evet arkadaşlar, böylece şuraya kadar gelelim. Daha sonra indirme şeklini göstereceğim sizlere. Şuraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, size dediğim gibi şuraya kadar geldim. Şimdi burada zincir çekerek indirirsem hani burada renkleri, ipleri belli olacağı için ben direkt kesip karşı taraftan başlamayı düşünüyorum. Şöyle. Şu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Aynı şekilde arkadaşlar burayı da beyaz yapacağız. Daha sonra şöyle bir sayalım. Sarıdan buranın yeşili, buranın sarısından sonra bir, iki, üç, dört sıra işlemişiz. Hatta dört sıra işledik. Ondan sonra da beyazla etrafını çevrelemişim. dört sıra oluncaya kadar işleyeceğiz. Buranın bir sırasını yaptık. Karşıya da bir sıra yapacağız. Ondan sonra üç sıra yapacağız. O üç sırayı da yaptıktan sonra etrafını çevirmesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, size dediğim gibi dört sıra işledim. Şimdi şurada kiremit, burada sarı olan yere geldim. Tamamen bir çevresini şu şekilde beyaz işleyeceğiz. Şuradan başlayalım isterseniz. Evet, beyaz ipimi sabitliyorum.
Bir fıstık yapalım. Kapattım. Tepesine bir fıstık daha. Yanına bir fıstık. Şimdi bu ikili fıstığımızı kapatacağız. Tekrar buraya bir fıstık ve yanına bir fıstık yapacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde işliyoruz. Tamamını şöyle göstereyim. Şuraya kadar, şu kısma kadar, sarı yere kadar aynı şekilde devam edelim. Daha sonra şuranın geçişini sizlere göstereceğim. Evet, köşeye geldikten sonra şöyle göstereyim. Şuradan köşeye döndükten sonra dört kare daha işledikten sonra şu kenarı yapacağız. Bir fıstık buraya, bir fıstık sarı yere ve kapatmadan karşıya, şu sarının karşısına bir fıstık daha yapacağız. Böylece üçlü fıstık yapmış oluyoruz. Kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Evet, aynı şekilde devam edelim. Bir buraya, bir şuraya ikili fıstık yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, fıstıklarımızı bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra çirtikleri göstereceğim. Şu köşeye kadar geldik arkadaşlar. Şöyle çevreledim. Şurayı bir buraya, Ve de bir de buraya fıstık yaparak tamamlayacağım. Daha sonra çirtiğine geçeceğim. Evet, burayı da tamamladık. Şimdi çirtiğine geçebiliriz. Şöyle göstereyim. Buraya bir fıstık yapalım. üç, dört kere dolayalım. Biraz tok düşsün. Evet, fıstık yaptım. Biraz boynu kısa tutuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine batıyorum. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört zincir çekip şuraya önündekine batıyorum, sabitliyorum. Evet, bu şekilde bir zincir çektim. Şöyle göstereyim tekrar. dört kere dolayıp bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum ve dört zincir çekiyorum. Daha sonra şuraya dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip bir önüne batıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar dört kere doladığım tekli fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine tekrar buraya batıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde işleyerek şuraya kadar sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra kulplarını göstereceğim. Çirteni bitirdim arkadaşlar. Şu kulpunun da bir tanesini yaptım. Diğer yerini sizlere göstereceğim. Şöyle bir tane zincir çekelim. Şu tepedeki değil, şu bir değil ikinciye. Şöyle göstereyim. Şöyle tepeye geçelim. Bir değil ikinci kısmı şuraya batıyoruz. Bir zincir çektim. Şimdi bir tane tekli fıstık yapalım. Evet, tekli fıstığımı yaptım. Birazcık küçük yapalım bacaklarını. Evet, fıstığımı yaptım, kapattım. Şimdi tekrar bir buraya ve bir de şöyle dibine ikili fıstık yapıyorum. Şöyle göstereyim. Kapattığımda şu şekilde oluyor. Üçgen oluyor. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Netleştirelim. Şöyle. Tekrar aynı işlemi uygulayacağız. Şu tepesine bir fıstık. Kapattım.
Bir fıstık daha. Şöyle dibine de tekrar bir fıstık daha. İkili fıstık yapıyorum burada. Kapattım. Evet arkadaşlar, ikinciyi yaptım. Bundan altı tane daha yapalım. Toplamda sekiz tane olsun. Birleştireceğiz. sekize tamamladım. Şöyle sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şimdi bunu şöyle birleştireceğiz. Bakın arkadaşlar, şurada ikinci çirtiye batmıştık. Şuradan da bir ikinciye. Şöyle çevirelim. Bakın şu şekilde batacağız. Şunun tam oturması için şunun içine bir kere batıyorum. Şunu da batıp birleştiriyorum şöyle ve sabitliyorum. Zincirimi de çekiyorum. Bitiyor işimiz. Keselim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kulpunu tamamladık. Lifimizi de tamamladık. Şöyle. Bir nazar boncuklu oldu. Diğeri renkli oldu. Siz nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Kullanımı da kolay. Güzel bir lif oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olup yorum ve beğeni atarsanız sevinirim. Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.